Gel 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 gel. Gidiyorsun diye şey diyorlar. Da şurası yeşillik diye arkadaşlar. Gitmiyorum. <laughs> Kocaman oldu. Şu iki kardeşini götürdüler ya. O bebek. Bu annenin yavrularıydı. Ne yapıyorsunuz? He? Nerede hani ekip nerede? He? Heh. Gelin bakayım. Heh. Nere ot? Ot şura. Ha. Vay acıktınız. Nere ot? Şura. Heh. Heh. Nere ot? Şura. Hı. Acıktınız. Nere ot? Bak. Gel. Gel burada da ot var bak. Heh. Gel. Sen arabada yiyeceksin. Tamam sen arabada ye. Gel. Ot arıyor ha senin için ha. Mesafe biraz uzak olsun ki birbirlerine dalaşmasınlar. Gel. Gelin bakayım. Heh. Sen kimsin lan? Yok bizim ekipten. Ekibi tanıyınca geri geldiler. Bu işler böyle olur. Şşt! Ne oluyor lan? Ha, o sonraki gelen bebek. Heh. Tamam. Dur. Heh, sen içinde ye. Sen ne yapıyorsun? He? Düşürdün mü? Tamam, aferin. Hı. Dur. Gel. Gel bakayım. Gel. <laughs> Bu yiyemez. <laughs> Bunlar yedikten sonra.
Haylaz. Senin adın Haylaz mı? He? Haylaz. Ha, şuradaki mamayı niye yemiyorsun da arabadakini döküyorsun? Gel, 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 gel. Gel. Dur. Şimdi hepsi gider. Hı. Gel. Gel. Vay kurban olurum seni yaradana. Fazla fazla döküyorum ki arkadaşlar. O yiyemeyen de gelip yiyor. Rahat olun. Bismillah. Ne arıyorsun? Ha. Yürü gidin şu canavarı tutun, canavarı. Canavarı tutun da şu garibim bir yemek yesin. <laughs> Gel. Gel. Bismillah. Alma çocuğun elinden ha baba. Küçüğe bak. Küçük, küçük aşağılık mı? Küçük aşağılık mı küçük? Gel. Gel bakayım. Gel. Anasının sıpası aşağılık mı? Gel kızım gel. Bismillah. Fazla fazla döküyorum ki arkadaşlar. Yiyemeyenler de gelsin. Sonra da yesin. Anladınız mı? Heh. Dur. O bebek yiyemeyen. Gel. Gel. Hı. Bu da o bebek doya doya yesin.
Bismillah. Yürü git. Gelme. Şöyle eşek. Al. Start, start. Gel. Gel, gel, gel. Gel bakalım. Bak, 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 bak. Gel, gel, gel. Gel, gel bakayım. Gel, gel. Hadi, hadi. Hadi gel, gel, gel. Kulağınıza bir şey diyeceğim. Gelin hele. Gel. Önemli, çok gizli. Gel. Gel. Gel, gel. Bak o oraya gidiyor bak. Gel. Gel. Ha. Ne ördün güzelim? Bak o orada şimdi yalnız kaldı, yiyor. <laughs> Şşt, şşt, şşt. Gel hele gel, sana da diyeceğim kulağına, önemli lan, gel, şu kız meselesi var, gel. Gel. Aldı gidiyor. Alır o seni yaratana. Yok, fazla fazla döktüm bak. Bak orada hiç kalmadı şey. Yavru kalmadı. Hemen hemen <laughs> doydular. O rahat rahat yer. Rahat olun, oldu mu? Geceniz iyi olsun. Bugün salı. Rabbime emanet olun.